Değerli konuklarımız, günün anlam ve önemini paylaşmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanımız Sayın Nihat Yeşiltaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli Osman Gazi Yıldırım İlçe Başkanlarım, Kadın Kolları MYK üyemiz, Gençlik Kollarımız, Kadın Kollarımız, belediye meclis üyelerimiz ve siz değerli mücadele arkadaşlarım, basın emekçileri, sizleri Cumhuriyet Halk Partisi bir il başkanlığı adına en coşkulu duygularımla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün burada tarihe altın harflerle kazınan Çanakkale Zaferi'nin 110. Yıl dönümünü anmak ve vatan uğruna toprağa düşen şehitlerimizi saygıyla, minnetle yad etmek için bir aradayız. 110 yıl önce Çanakkale'de emperyalist güçler bu milletin iradesini sınamak, bu topraklarda özgürlüğü ve bağımsızlığı boğmak istediler. Ancak karşılarında imanıyla, cesaretiyle ve vatan sevgisiyle göğsünü siper eden bir millet buldular. Mehmetçiğimiz yokluk içinde, açlıkla, susuzlukla, kurşun yağmuru altında ama inancından, onurundan ve hürriyet sevdasından asla vazgeçmeden tarihin akışını değiştirdi. Mehmetçiklerimiz Çanakkale geçilmez diyerek bu vatanı geçilmez kıldılar. Kahramanlarımız kanlarıyla suladıkları bu topraklarda bize bağımsızlığın, özgürlüğün ve vatan sevgisinin ne anlama geldiğini gösterdiler. Çanakkale yalnızca bir savaşın değil, aynı zamanda bir milletin yeniden doğuşunun, küllerinden yeniden ayağa kalkışının adıdır. Bu zafer sadece askeri bir başarı değildir. Bu zafer Türk milletinin birlik ve beraberlik içinde neleri başarabileceğinin en büyük kanıtıdır. Bu zafer mazlum milletlere umut, emperyalizme karşı bir direnişin manifestosudur. Bu zafer Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde bir milletin kendi kaderini yazmaya başladığı o büyük yürüyüşün ilk adımıdır. Çanakkale'de Mehmetçik yan yana, omuz omuza vatanı için can verdi. Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi fark etmedi. Bu toprakları vatan yapan işte bu ortak mücadeleydi. Bugün bize düşen görev o birlik ruhunu, o mücadele azmini yaşatmak ve ülkemizi Atatürk'ün bizlere emanet ettiği şekilde çağdaş, demokratik ve laik Türkiye olarak sonsuza dek korumaktır. Ne yazık ki bugün ülkemizin bağımsızlığı, demokrasisi, hukuku tehdit altındadır. Ancak unutulmamalıdır ki Çanakkale'de top mermisini sırtlayan o irade, Anafartalarda ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen o cesaret bugün de damarlarımızda dolaşıyor.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Atatürk'ün izinde yürümekten asla vazgeçmeyeceğiz. Cumhuriyetimizi, demokrasimizi, bağımsızlığımızı, adaletimizi, özgürlüğümüzü hiç kimseye teslim etmeyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki Çanakkale ruhu esareti kabul etmeyenlerin, karanlığa boyun eğmeyenlerin, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkanların ruhudur. Bu duygu ve düşüncelerle vatanı uğruna toprağa düşen tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla, minnetle ve rahmetle anıyorum. Onların aziz hatırası önünde bir kez daha söz veriyoruz. Cumhuriyetimizi koruyacağız, demokrasimizi yaşatacağız, adaletin ve özgürlüğün savunucusu olmaya devam edeceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve onun sarsılmaz devrimleri. Hepinize saygılar sunuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'a konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Biz de bir kez daha haykırıyoruz. Yaşasın İstiklal, yaşasın Cumhuriyet. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.